Ünlü oyuncumuz Özge Özpirinçci'nin bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden babası Kadri Emrah Özpirinçci hayatını kaybetti. Özge Özpirinçci babasının ölümüyle sarsıldı. Ünlü oyuncunun uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden babası Kadri Emrah Özpirinçci hayatını kaybetti. Kadri Emrah Özpirinçci'nin cenazesi cumartesi günü Üsküdar Şakirin Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Ünlü oyuncumuz Özge Özpirinçci'nin bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden babası Kadri Emrah Özpirinçci hayatını kaybetti. Özge Özpirinçci babasının ölümüyle sarsıldı. Ünlü oyuncunun uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden babası Kadri Emrah Özpirinçci hayatını kaybetti. Kadri Emrah Özpirinçci'nin cenazesi cumartesi günü Üsküdar Şakirin Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.